Gazze'de yüz binlerce kadın ve çocuk ciddi psikolojik travmalar yaşıyor. Gazze'de binlerce öğretmen ve öğrenci eğitim faaliyetlerini sürdüremiyor. Gazze'de ağır hasar gören mabetlerin ve su kuyularının onarımına ihtiyaç duyuluyor. Bu zirve tüm bu acil ihtiyaçların giderilmesi için çok çok önemlidir. İnanıyoruz ki Gazze'ye en yüksek destek onun unutulmamasıdır. Unutmak zulmün, hatırlamak ise direnişin ilk adımıdır. Ramazan ve Kurban dönemlerinde yapılan desteklerle birlikte bugüne kadar Gazze'de yaklaşık 9 milyon kişilik insani yardım gerçekleştirildi. Filistinli kardeşlerimizin istifade ettiği yardımların toplam değeri 40 milyon dolara ulaştı. Buradaki çatışmalar binlerce insanın hayatını kaybetmesine, milyonlarcasının evlerini terk etmek zorunda kalmasına neden oluyor. Savaşın getirdiği insani kriz her geçen gün derinleşiyor. Rabbimiz bizleri zulmün karşısında dimdik duranlardan, mazlumun elinden tutanlardan, adaletin yanında yer alanlardan eylesin. Dualarımız Gazze için, Filistin için, Sudan ve bütün mazlum coğrafyalar içindir.